İskender Aga.
Oo Halil Aga.
Neredesin aga ya?
Aga çay yap, çay, tam da çay yapıyordum ben.
Üf, daha ne olsun da.
Ha ne olsun?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ekmek getirdim ama ekmek varmış.
Ekmek vardı aga be.
Olsun getirdim.
Olsun.
Zarar etmez.
İskender Aga merhaba.
Merhaba.
Kim bu arkadaş, tanıyabildin mi?
Vallahi yabancı değil gibime geldi canım.
Yabancı değiliz ya.
Bu bizim Ali galiba bunun adı canım.
Ali değil. Hüseyin bu.
He?
Hüseyin.
Hüseyin Hüseyin.
Hangi Hüseyin? Ha dur bakayım. Bilal amcanın Ali'yle karıştırdım ben ya.
O değil. İskender Aga. Usta bu arkadaş.
He?
Usta usta.
Usta.
Heh.
Tamam.
Şimdi ocak muhabbeti vardı ya senin.
He.
Ocağı nasıl yapalım?
Ama bu ortadan kalkacak bu.
Evet.
Dış taraftan bir şey yapacak. Ocaklık dıştan olacak.
Baca yapıp dışarı verdi yani ya.
Burası kıracağız bunu. Bu kırılıp duvardan delik açılacak.
Tamam. Öteden. Öyle değil aga.
He?
Şimdi dıştan böyle bu kadar genişlikte bir şey yapılacak.
Tamam.
Bacaylık. Biz de burada serbestleyecek yani.
Ha serbest. Bu kırılacak. Duvardan delik açılacak yani.
Tamam tamam.
Baca öbür tarafta olacak. Dış tarafta olacak.
Öte yani.
Yani burası da açılacak hem.
Tamam tamam. Tamam.
Nasıl baktın mı öte tarafa?
Vallahi baktım ben buna da. Buraları kırılacak abi.
Orası kırılacak.
Kırılıp duvar sıvanır, temizlenir buraları.
Ha, sıvanır ya. Onlar olur tabii.
Bunları temizleriz.
Bir bakalım bakalım arka tarafa. Arka tarafa.
Bacayı nasıl yaparız Halil?
Gel bir öte tarafa bakalım.
Ya bakalım.
Buraya da şey olacak bak. Saç alıp odunluk olacak burası. Hem bu suluk gölgede kalacak.
Bunlara da şey yaparız Halil. Yuvarlak ağaçlardan kuyusunu kazarız.
Tamam işte ne gerekse yazacağız malzemeyi. 3 tane saç bunu şey yapar. Poyraz tarafına kapatacağız. Üst taraf açık olacak, burası açık olacak.
Ne tarafı kapatacağız?
Burası saçla.
Burasını.
Aha.
Poyraz tarafını.
Poyraz tarafı.
Yani buna alça bir şey yaparız şöyle yukarıdan yapmayız fazla.
Abi şey yap, maille yapınca burası iyice alçak olur. Altına girilmez. Anladın mı demek istediğimi?
Hayır şimdi ben de diyelim şuralardan kırıp da duvara sokarız makasları.
Hiç sokmaya gerek yok. İki direkt şey yaparız buraya 10'a 10. Direğin üstünden şey yaparız. Buna yük binmeyecek zaten abi. Kaç?
Öyle mi yapalım?
3 tane saç olacak zaten. Saç buraya gelecek şeyi. Anladın mı demek istediğimi? Hiç duvarı kırmaya gerek yok.
Sen dediğini anladım ben de. Tamam. Kaç metre?
3 metre. 3 metre abi.
Tamam abi 3 metre.
Evet.
Burası da şey olur yani.
3 metre bunlardan 4 tane alacaksın.
4 tane mi? Üstte 4 tane.
90 geliyor araba abi.
Tamam. Üstte 4 tane. Yan tarafa da 3 tane mi alınır? 4 tane mi alınır?
3 tane de yana alırsın.
Tamam. Şu üst tarafı burası açık kalacak.
Burası açık kalacak. Sen onu yaz.
Tamam yazacağım birazdan. Kamerayı kapattıktan sonra yazarım.
3 yazıyı yaz.
Burada şey yapılacak. Ocak bu tarafa alınacak işte.
Ocağı buraya mı koyacak?
He, buraya. Buradan kırılacak.
He.
Duvar bu şekilde kırılacak. Ocak burada olacak. Anladın mı demek istediğimi?
Ha, ocak dışarıda kalacak.
Tabii baca dışarıda kalacak. Ocak dışarıda.
Hem buradan çıkıvereceğiz böyle.
Ha, buradan çıkacağız yani. Duvara kırıvereceğiz. Öte tarafı kıracağız şeyi.
Tamam, orada yakacak ateşi.
Ha, ateşi ocak burası olacak yani.
Tamam, buraya kalıp çakarız, beton atarız. Biraz beton atarız tabana.
Ocak burası olmuş olacak. Yani o hem içerisi açılacak.
Anladım. İçeriden tabandan geliriz.
Heh.
Ne gösterirse ona göre düzleriz.
Tamam işte.
Otururlar yeter mi acaba?
Vallahi bayağı onunla. Baca tuğlası alacağız. Ne gerekirse yazarsın yani.
Dur bakalım, ben baca tuğlası yapayım. Şömineyi buradan başlasak. Şu kadar çıksa yeter.
Daha fazla da çıkar, hiç önemli değil. Daha çeksin yani.
Abi 40 40 40'a 40 alırsa güzel çeker.
Tamam işte büyük olsun.
Şimdi o da bunun şeyine fazla dayanamaz.
Neyine?
Ağırlığına. Çünkü çok yükseğe gerek yok. Çeker o.
Sen bilirsin. Çeksin yeter ki içeri tutamasın.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam birazdan yazarız onları. İskender Aga.
Ya bak.
Nasıl keyifler?
Hani keşke bir şarap getirseydim ben.
Şarap. Bir dakika aceleye geldi. Ramazan'dan sonra.
Oldu. Oldu aga.
Şimdi Ramazan ayındayız İskender Aga.
Ha, Ramazan değil mi?
Evet.
Oldu, oldu.
Ramazan'ın altısı şu an.
Oldu, oldu, oldu.
Ramazan geçtikten sonra doldururum burasını gene.
Oldu aga, oldu, oldu. Şimdi nasıl yapacaksın sen? Anlayabildin mi?
Ben anladım.
Ha.
Şimdi bu şömineyi kıracağız buradan.
Şimdi aga bak. Şömine kadar o şeyden dışarı çıkacak baca.
Baca dış tarafta olacak. Duvarın dışında olacak.
İskender Aga yap bakalım.
Şeyle aga. Şimdi ben sana bir tarif edeyim bak.
Et bakalım.
Şimdi bu şömine değil mi? Bu şömine kadar baca dışarı çıkacak.
Dinle.
Duvardan dışarı çıkacak. Hafif şeyci, tömsekçi. O şekilde bir de baca olacak. Ek kesim orada ocaklık olacak. Şimdi bundan çekmiyor. Gece bundan bir çay yapmak yok.
Evet. Şimdi bunu kıracağız.
İmkan yok. Evet.
Burası kırılacak.
Evet.
Hem burası genişleyecek yani.
Bu kalktığımızda sen genişler.
Evet. O kalkacak, gelişecek.
Abi ya. Evet.
Ocak öbür tarafta olacak. Dış tarafta olacak.
Ocak dışında olacak.
Dışta olacak.
Tamam.
Duvarda delik açacağız yani.
Sen gene buradan da işini göreceksin.
Tamam. Ben burada iştir.
Tabii buradan işleyeceksin. Odunu buradan şey yapacaksın gene.
Odun gelecek. Ocaklık burada.
Ocaklık dışta olacak.
Evet.
Burası genişleyecek hem tütemez yani.
Tamam. Tamam.
Baksana simsiyah olmuş. Bir de badana yaparız buna.
O kolay ya. İş bitsin de ondan sonra badana yapılır aga ya.
Kireç kapatır değil mi bu?
Kapatır.
Direkt vurduğu zaman kapatır mı? Duvarla silmek ister mi?
Tavanlara bir şey tutmaz ama tavanlar kalır. Yıkanırsa deterjanla,
İpolu suyla yıkanır.
ipolu suyla onunla yıkanır. Duvarlara bir badana yaparsın.
Var mı gelen giden İskender Aga?
Yok aga bir sen geldin. Senden sonra Evrim geldi. Onlar geldi gittiler. Başka yok.
Tıraşını kim yaptı diye sordular mı?
Ya be. Halil Aga varken kim olacak ya?
Bu eşofman çıkarmamışsın gene ya. Bak simsiyah olmuş.
Aga mecburuz yani. Bunu yıkılmadan şey yapamak gayrı ya. Mecburuz yani. Bu işi tam teşkilat.
Bu kilimi falan yakalım İskender Aga.
Bunu mu?
Heh.
Bu sağlam bu.
Ya sağlam olsa da bu yakalım bunu. Pislenmiş iyice. Bir dahaki geldiğimde.
Aga bu
Ben battaniye getiririm sana yine.
battaniye var ya. Ben yatmayayım battaniyede. Bu kelimeyi örgülü aga ya.
He?
Örgülü bu kelimeyi ya.
Çok kirlenmiş bayağı.
Alsın ya kirli olsun.
Yakmayalım onu.
Ya ver o şey o. Emektar. Emektar arabaya. Emektar o. Yok.
Şey kırıldı mı sen saç ya?
Sadece zayıf hakikaten.
Zayıf mı?
Zayıf zayıf. Bir tarafı çöktü yani.
Saç yağı alayım sana bir tane daha.
Al aga ya.
Alayım mı?
Al aga. Geniş olsun biraz şöyle yani.
Tamam.
Tamam.
Geniş bir saç yağı alayım ben sana.
Olur aga be.
Konserve durumun nasıl?
Var aga be. Ondan daha getirdiklerimden bir kere konserve yedim ya.
İyi. Bir dahakine ne getireyim sana? Ne istiyorsun?
Yani sağlık şarap getir be. İçerim şarap içerim bir daha geldiğinde ya.
Bayram sonra, Ramazan'dan sonra artık.
Tamam tamam. Tamam aga.
Poşetini atmış ya radyonun. Çalıyor mu?
O dışarıya aga ya çalmam mı? Ne diyor ya? Poşet de kirlendi ondan çıkardım oraya.
Çekmiyor mu?
Şeker.
Hazreti Muhammed Aydın. Siz, çamur, kanla, terle üzerindeydik bunun.
Neyse sonra açarsın.
Açarız abi.
Anlat bakalım.
Ne anlatayım aga ya? Sağ başka bir şey yok işte. Anlatılacak bu. Dert bu kadar.